Merhaba, konuğumuz avukat Sayın Doğanay Bengisu Ateş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Önce sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
Tabii ben Doğanay Bengisu Ateş, e, avukat kimliğimle buradayım. Ama bu kimliğin dışında kim olduğuma bakarsak yirmi yedi yaşındayım. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ee, onun dışında sanatçı kimliğim var. Sahnede e, yer aldım üç yaşından beri ve şu anda da Üsküdar Müzik Cemiyeti'nin Türk Sanat Müziği sanatçısıyım. Bununla birlikte e, astrolojiyle ilgileniyorum. Astroloğum, yoga hocasıyım. E, dediğim gibi müzisyenim, piyano çalıyorum. Yani insanı e, kimliğinin dışında eğer anlamaya çalışacaksak bende çok çeşitli bir aşure durumu var. <laughs> Böyleyim.
Ne kadar kıymetli ama değil mi bu? Hepsini bir arada e, bulundurabilmek. Bu aslında insanın yaşama sevincini, ne kadar meraklı olduğunu ve e, bu merakın sonunda da başarılı olduğunu ortaya koyuyor, değil mi?
Evet, güzel açıkladınız. Şöyle, e, insan doğup büyüyüp ölen bir canlı gibi anlatılan bir cümleye sığan ama bir hayata sığamayan bir varlık. E, aynı hayat, aynı zaman diliminde bazen birkaç farklı hayat yaşaması gerekiyor. O yüzden evleniyoruz ve karı, işte çocuk doğuruyoruz ve anne, işte çocuk, iş kadını vesaire oluyoruz. Aslında bunların hepsi birbirinden farklı hayatlar. E, hepsinin içinde var olmaya çalışıp kendi farklı yönlerimizle tekrar tanışıp tekrar doğuyoruz. Ben de bunu e, dediğiniz gibi o yaşam sevinci yüksek bir insanım ve biraz da e, meraklı bir çocuğum. Bunu yetinemediğim için profesyonel boyuta taşıdım diyebiliriz. Bir gün anne olduğum zaman da herhalde profesyonel bir anne <laughs> olacağım. Böyle kitapların arasında gözyaşlarımı kitapların sayfalarıyla <laughs> sildiğim bir hayatım olabilir yani. <laughs>
<laughs> İnanın o öyle olmuyor.
Olmuyor değil mi?
<laughs> Peki, avukat korku yaratan bir meslek gibi gözüküyor genelde. Öyle mi?
Şöyle, avukat dendiği zaman insanda bir gardını alma isteği yaratıyor karşı tarafta. Hani avukat, biz bir hani doğru olalım, çok canını sıkmayalım bu ablanın gibi oluyor. Aslında korkunç bir meslek değil, tam tersi barışçıl bir meslek. Çünkü e, eğer avukatsız kalırsa sivil vatandaş, e, kamu görevlisi veyahut yani bir insan, bir birey eğer avukatsız kalırsa karşısında kocaman bir devlet kamu gücüne sahip bir devletle karşılaşacak ve bunun karşısında çok sorun, e, savunmasız kalacak.
Avukat bu noktada geliyor ve tam da bu iki bağlantı arasında bir etkileşime sebebiyet veriyor. Kağıt işleri olsun, e, hakların konuşturulması olsun, e, insana kendi alanını tanıtmak olsun. Bak sen konuşmayabilirsin, senin susma hakkın var. İşte sen koruma hakkı alabilirsin ya da işte eşinden ayrı olsan da yardım alabilirsin gibi. O yüzden avukat o e, elçiye zeval olmaz derler.
Hı hı hı.
Ama kötü sözleri de elçiye söylettirirler bir güzel. İşte koru, avukatların aslında burada biraz daha sempatik görünmeye ihtiyacı olduğu bir yer. Avukattan korkulmaz. Avukat iyidir, hoştur. Ee, insan için vardır. Hak, hukuk dediğin insan için. Yani tabii hayvanlar ve bitkiler için de ama en nihayetinde en temelde insan düsturuyla benimsenmiş bir kuruluş, senaryo. O yüzden avukattan korkulmaz.
Kesinlikle. Katılıyorum. Ama korkulacak avukatlar da var.
Var. Var. Onlardan biri değilim. <laughs>
Onu o kadar çok belli ediyorsunuz ki.
Evet.
Hukuk nedir?
Hukuk nedir? Ee, şimdi bu aslında böyle çok baştan felsefik konuşacaksak insan iyi midir, kötü müdürden başlayan bir şey. Eğer iyi ise e, sınırlarını belirleyelim, kötüyse onu bir yerde dizginleyelim ve bak kardeşim kötüysen kendine kötüsün, bu adama karışamazsın. Yani bu çıkış noktasıyla felsefi boyutunu tartışırız ama en nihayetinde materyal anlamda hukuk devletin, kamu gücünün bireylerin kendi aralarındaki ve devletle birey arasındaki o sınırlamaları, hakları, kanunları bütünleyen bir organizma. Ee, ve şöyle bir şeydir ki hukuk, hukuksuz bir hayat olamaz. Ben ağzımı açıp size karşı bir söz söylediğim anda hukuk orada oluşuyor. Ben işte gittim, bir para verdim, ekmek aldım karşılığında. Hiç haberimiz yok, sözleşme yaptık. Ben size bir şey söyledim. Ee, siz şu an kameralarla beni çekiyorsunuz. Hiç haberimiz yok, hukuk burada. Biz sözlü, gıyabi, zimni bir şekilde bir sürü sözleşme yaptık. Ben burada kendi kişisel hakkımı size devrettim falan. O kadar her yerde hukuk var aslında ama böyle hukuk e, görünmeyen bir kırmızı çizgiler devranı. Onu göremiyoruz biz ama mesela şu, şu an sizinle benim aramda bir kırmızı çizgi var. Ondan sonra sizin bu elinizdeki dokümanları e, verdiğiniz noktada bir kırmızı çizgi var. İşte bunların hepsi hukuk aslında.
Evet. Peki iyi iyi bir hukukçu nasıl olunur, nasıl olunabilir?
Hı hı. Ee, bu çok değerli bir soru. Hukuk, iyi bir hukukçu demek, biz matematiksel hukukçuları çok iyi tanıyoruz. Ee, Bu dünyayı, bu ülkeyi demeyeceğim, bu dünyayı eğer kötü bir ağırlık merkezimiz kötüye doğruysa bunu bu matematiksel hukukçular yapıyor. Bizim hukuk nosyonuna sahip olan iyi hukukçulara ihtiyacımız var. Ee, adalet tanrıçası Temis'in gözleri bağlıdır. Ee, karşısına ne çıktı, kim çıktı bilmez. Kanuni Sultan Süleyman der ki, vallahi der, eğer benim lehime karar verecek olsaydın ben Süleyman'ım diye kelleni alacaktım der. Şimdi hukuk böyle bir şeydir. Yani tam olarak iyi hukukçuyu ben belki terimlerle sizde betimlemiyor olabilirim ama çağrışım yaptırıyor olabilir bu sizde. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Marmara Üniversitesi mezunuyum, söylemiştim. Orada hocamız herkese kötü not verdi. Herkese, alakasız. E, ama yani yüzde yüz herkes başarısız olamaz bir sınavda. Ve biz gittik buna itiraz ettik. Adam dedi ki, e, kimseyi de söyle, söylettirmiyor. Sadece itiraz edenleri geçirdi. Kağıdı sıfır dahi olsa. İyi bir hukukçu dedi, haksız olduğu yerde sesini çıkarandır. Ben hepinize sıfır verdim. Neden ama herkes gelip itiraz etmedi? Şimdi iyi hukukçu acaba tüm T C K'yı, Ticaret Kanunu'nu ezbere bilen midir? Yoksa pardon ama bu benim hukuk vicdanımı, edebimi, adabımı, edep adab sadece belli başlı prosedürlerde olmaz. Adalet çok büyük bir edeptir. Bu benim vicdanımı zedeliyor ve ben şu an ne olursa olsun buradayım. Bunu diyebilen insanlar sayesinde biz şu an bir yol kat ettiysek insani anlamda, e, medeniyet anlamında bu insanlar sayesinde iyi hukukçu aslında e, bu ruh, bu ruha sahip olmak ve bu ruh geliştirilebilen bir ruh. Bizim zaten amacımız, e, yani ben tabii ki e, hoca değilim ama hocaların amacı aslında bu ruhu aşılamak. Nasıl anne baba çocuğuna ahlaklı olmayı öğretiyorsa oradaki e, öğretmenlerin de bir anne baba edasıyla aslında bu ahlakı öğretmesi gerekiyor. İyi hukukçu da bu ahlakı edinmiş hukukçu.
Evet. Etik değerlerinize çok saygılısınız siz.
Öyleyim.
Onu anlıyorum.
Evet.
Ee, peki bu yoktu, içimden geldi. <laughs>
<laughs> Aslında bu yoktu. <laughs>
Kesinlikle almam, ben bu davaya bakmam dediğiniz kırmızı çizginiz hangi konu?
Evet. Evet, yüreğim bile eziliyor. Söylerken sizin de eziliyor. Hukukçu olmanın da kötü şeyi bu zaten. Yani bundan kaçamıyorsun. Televizyonu çevirirsin, gazete küpürünü yırtarsın ama bundan kaçamazsın hukukçuysan. Ee, çocuklarla ilgili bedeni istismar mümkün değil. Mümkün değil. Yani e, kadın yine istismar konusu mümkün değil. Ve ben bunun e, Şöyle yaşadım. Kendi müvekkilim bana yalan söyledi. E, verebilirim değil mi örnek?
Örnek verebilirsiniz. E, isim olmaksızın.
İsim evet olmadan.
Yani emsal, tabii ki emsal dava tabii ki gösterilebilir.
Evet. Şöyle iki sene önce o zaman bir ceza e, dosyası almıştım. E, ve kendi müvekkilim bana yalan söyledi. Mağdur olarak geldi. E, hani cinsel olarak sömürülüyorum şeklinde e, bir işte organizmada, bir on kişilik falan bir organizmada. Meğerse sömürenlerdenmiş. Kendisi mağdur edebiyatını bana yapmış. Yani e, dosyadan azami istedim.
Tabii böyle bir hakkınız da var zaten.
Var. Evet. Yani e, yıllardır o müvekkille bir iletişimimiz de vardı. Ve ben her zaman hani o şekilde onu, onu mağdur olarak bilerek iletişime geçtim. Sonra bir şey fark ettim. Hep çocuğuyla hareket ediyor. Bir gün e, yanını o zaman birlikte çalıştığımız avukat beyden, benden hayli büyüktü. Dedim işte beyefendi siz geldiğinde çocuğunu işte bir oyalar mısınız? Çünkü her zaman şimdi bir avukatlık güdüsü vardır. Tehlikeyi koklar avukat artık yaşaya yaşaya. Tamam dedi. Niye? Dedim bir şey yapın. Çocuğu çıkınca da kapıyı kapattım. Telefonunuzu rica edeyim dedim. Onu da dışarı çıkardım. Kendi telefonumu da. Dedim hep çocuğunlasın. Benden sakladığın bir şeyler olabilir mi? Çünkü dosyayı inceliyorum savcılıkta. Farklı şeyler var. Müvekkilin bana söylemediği. Ya şöyle böyle falan. Bak dedim ciddi konuşalım. E, hayatın burada konu. Yani benim burada e, ahlaki değerlerime uymuyor bu dosyayı almam. E, seni mağdur etmek istemiyorum. Bana doğruları söyle. Seni mağdur etmeden bu işin içinden çıkalım. Ben çünkü bu rol almak istemem beni tereddütte bırakırsan. Sonra bana her şeyi ağlayarak anlattı. Ben çocuğumun yanında söyleyemiyordum dedi. Gibi şeyler. Yani bu benim somut hayatımda da yaşadığım bir şey. Enerjiniz düşmesin.
Çok zor bir meslek.
<laughs> Bizim meslek zor, evet.
Çok zor bir meslek.
Biz alışığız da başkaları kaldıramıyor.
Ka- gerçekten kaldıramıyorum.
<laughs> Hissettim onu, evet.
Kaldıramıyorum. Çok zor bir meslek.
Zor.
Peki dönelim var olanlara.
Evet. <laughs> Halbuki tam içinizden gelmişti yani.
<laughs> E, hukuk ve toplum ilişkisi nedir?
Hukuk ve toplum ilişkisi nedir? Çok güzel bir soru. Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de e, asla ben bu arada siyaset konuşmayacağım zaten. Bir e, son zamanlarda böyle belki sosyal medyanın ortaya çıkması, belki bu aşırı zeki Z kuşağı herkes şey demeye başladı. Ya bizim haklarımız hayırdır, ne oluyor <laughs> falan. Hani biz bir iyi değiliz.
Ee, bu tabii bir farkındalığın artışı da olabilir. Gerçekten hukuki anlamda bir ağırlık merkezimiz kötüye doğru mu kayıyor acaba gibi olabilir. Ee, burada acaba bizim suçumuz kanunlar mı? Yoksa hukukla toplum arasındaki ilişki mi? Şimdi ben kanunları inceliyorum. Kanunlarımız çok iyi. Çok ağır hükümleri var. E, o zaman bakıyorum bunu uygulamasında bir problem olabilir. Şimdi e, uygulama demek de arz talep meselesi. Çünkü toplumla devlet böyledir. Sen ne toplumu devletten ne devleti toplumdan ayıramazsın. E, o zaman sadece bir tarafı, bu bizim e, genetik kodlamamızdan gelmiş bir şey. Eril kuvveti, aslında babayı ve devleti suçlamak. Devlet, devlet. Tamam, peki devlet. Ama peki sen? Çünkü sen söz hakkı olan birisin. Oradaki arzın talebin dengesini sen oluşturuyorsun. Burada hukuk ve toplumu incelerken ben her zaman şu örneği veriyorum. İngiltere'de yazılı hiçbir kanun yok. Çok enteresan ama müthiş derecede şeyler, yani demokratik bir ülke. Hmm. Nasıl? Hani devleti suçladık. Kanunu da suçladık. O zaman İngiltere'yi açıkla bana. Adamlar hukuklarına, kanunlarına, özgürlüklerine o kadar bağlılar ki yaygaracı diyebileceğimiz kadar. Bir kuruş artsın bir şey. Sen tut adamları aşırı. Bizde ne var? Babamdır yapar gibi, devlettir yapar. Öyle yok. O mağdur edebiyatı. Sen bir bireysin. Ve hukuk seninle var. Toplum ve hukuk en ilk, yani ilk ilk e, hukuk bir yola çıksın, ilk toplumu görür, sonra devleti görür. Nitekim de öyle olmuş. Feodal sistem falan ne olmuş? Devlet toplumla var olmuş. Bir ihtiyaç dahilinde evrilmiş. Devlet, devletsiz millet olmaz. Buna katılıyorum. İsmim Doğanay benim. <laughs> Yani hani ben bu kişiliğim zaten. Ama burada şunu demek de doğru değil. Yani tek tarafı ağırlığı yüklemek de doğru değil. Topluma dönüp demek istiyorum ki bu hukuk hepimizin ve biz bunu kazandık. Kurtuluş Savaşı'yla kazandık. Geçmiş devlet e, bilgeliklerimizle, devlet gücümüzle, devlet anlayışımızla biz bunu, biz devlet anlayışımızı diğer milletlere verdik. Yani biz Türkler her zaman e, ya da Anadolu diyeyim, Anadolu'nun geçmişi çok çok derin. Her yerde, nereye bakarsan kaldır bir taşı, orada Anadolu var. Var, gömülü bizim tarihimiz her yere. Havaya, karaya, her yere gömülü, denize. Şimdi bu, bu kadar literatürü geniş, derin olan bir millete ben hep şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen on yıla, yirmi yıla sıkışmayın. Bu sizin için yeni yeni bir literatür olduğu için tam hazmedememiş veyahut tam böyle bir demleyememiş olabilirsiniz.
Hukuk demek siz demek. Anadolu bunun en güzel yeri. Bizler e, tamam trafikte birbirimizi yeriz ama birinin evine misafirliğe gittiğimizde ayaklarının altına yastığı koyur, koyar, eline televizyon kumandasını veririz. Bizler barışçıl yaşamayı çok iyi bilen, barışı içgüdüsel yaşayan, bilmeden yaşayan, bu arada çok enteresan, böyle bir genetik kodlamamız var galiba. Barışı bilmeden yaşayan insanlarız ve dünyaya da sadece barış getirmiş bir varlığız biz. Bu kadar e, gerçekten bu işin tonu bizde bu kadar güzelken hiç e, yazılı kuralı dahi olmayan ama demokrasi çok iyi olan ülkeleri bırakmayalım. Biz sahiplenelim. Hukuku sahiplenelim, haklarımızı sahiplenelim, güzel ve nezaketli sahiplenelim, benimseyelim, sorumluluk alalım, sahip çıkalım ve e, hukuk ve toplumu da böyle özetleyebilirim. <laughs>
Ee, başka literatürlerle de ilgileniyorsunuz.
Evet, evet.
Bunun avukatlık kimliğinize katkıları neler oluyor?
Nelerdir?
Bunu gördük zaten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sohbetimizin başından beri.
Değil mi? Oradan oraya, oradan oraya. <laughs> Ya bu kadın çıkacaktı, kanun bahsedecekti. <laughs> Ne diyor arkadaş? Şöyle, ben e, hukuk kulübündeydim üniversitede ve bir gün sahneye çıktım. E, bu arada bir şey geçmek istiyorum. Ben Avrupa Birliği'nde sekiz proje yaptım hukuk anlamında. Türkiye'yi temsilen. E, insan hakları, lider yetiştirmek, e, özgüven, e, mülteci hakları, cinsiyet hakları, e, sanat hakları. Bunların hepsine Türkiye'yi temsilen gittim ve hepsi sınavla alınan e, şeylerdi. Ve hepsi böyle on gün falan sürüyor. İspanya'ya gidiyorsun. İşte atıyorum orada e, Red Cross var, işte Kızıl Haç, onlarla konuşuyorsun. Türkiye'yi temsil ediyorsun. Bu müthiş gururlu bir şey. Ben de e, orada aldığım bir liderlik eğitim, oradaki Danimarka'daki, Kopenhag'daki bir liderlik eğitimine Türkiye'den konuşmacı olarak davet edildim. Türkiye'yi temsilen. Bu müthiş, müthiş, müthiş gurur verici bir şeydi iki bin on dokuzda. Sonrasında da hani bir e, hukuk kulübünde de bir şey yaptık, söyleşi yaptık. İyi hukukçu nasıl olur dediler. Ya dedim iyi hukukçu dedim sokağı bilen insandır. Sokakta dedim iyi savaşıyorsan dedim, iyi abiysen dedim, sokağın iyi abisi ablasıysan dedim.
Doğru.
Millete güzel akıl veriyorsan iyi hukukçu olursun. Belaya gireceksin. Öyle pembe pembe hukukçu olmaz. Ben çok sevimli bir tipim ama hiç pembe bir tip değilim. <laughs> Yani emin olun ben şeyimdir ya.
Hissedebiliyorum.
Tüm renkleri tanırım yani. Adanalıyım bu arada. <laughs> Yani o yüzden sokak kavgasını bilecek avukat dediğin. İşte hakkını savunmayı bilecek, küfretmeyi bilecek, küfrü bilecek, bilecek yani. Ee, aynı zamanda insaniyeti, ahlakiyeti ve nezaketi de bilecek. O yüzden bu kadar farklı literatürlerde olmam aslında çok iyi bir hukukçu olmam demek. Burada asık suratlı böyle Şiir gibi size böyle kanun maddelerini okuyabilirdim ama bu bence iyi bir hukukçu demek mi? Olabilir ama soru işareti. Ama hayatın birçok noktasında e, o noktaları verimleştirmiş, oralara bir şey katmış, çıkarım yapmış, vermiş ve oradan almış insan. Alışverişi bilen insan, kendine bir şey katan insan yani farklı literatürlerde. E, insanı tanımış insan. Çünkü hukuk, hukukun materyali insandır. E, insan ve ahlaktır, çok iyi, enteresan. Ve bir de sosyal zekadır. Şimdi bunların hepsi için farklı literatürlerde insanın kendini geliştirmesi güzel bir şey. E, aslında bu da planlı bir şeydi. İyi, iyi bir hukukçu olmak için bu yoldan geçmem gerektiğini biliyordum. Benim babam da hukukçu. E, hukukçu <laughs> söyleyemiyorum. Bir de böyle bir şey vardır ya. <laughs> Hukukçu denmez falan. E, o yüzden o da beni çok destekledi. Ben de ileride kızım, oğlum isterse ben de aynı şekilde böyle destekleyeceğim.
Çok güzel.
İnşallah.
Bu söylemiş olduğunuz o kadar doğru ki e, her rengi bildiğinizde, tanıdığınızda ve üzerinizde taşıdığınızda işte o zaman hakkınızın nerede başladığını, nerede başkalarının haklarına saygı göstereceğinizi, nerede neyi ihlal ettiğinizi ya da nerede ne hakkınızın ihlal edildiğini çok iyi biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
İşte böyle de iyi hukukçu olunuyor.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Olmuşsunuz. Peki, e, haberlere ve günlük hayatımıza baktığımızda gördüğümüz haksızlıklardan hukukumuzun yeterli olmadığı çıkarımını, cezaların yetersiz olduğu çıkarını yapmak mümkün mü? Bu hepimizin dilinde. Tamam, yasalar var ama e, uygulamada zafiyet var.
Hı hı.
Bunu hepimiz diyoruz ki doğru gibi mi?
Hı hı. Konuşsam konuşurum, konuşmayayım.
Ama konuşmuyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, suçlusu biziz. Suçlusu biziz. Yani bunun özeti bu. Ee, evet, kanunlarımız çok yerinde. Uygulama konusunda evet bir problem var. Ee, yuvayı dişi kuş yapar derler ve aynı zamanda e, içerideki güvenliği ve düzeni, düsturu da baba yapar derler. Ee, babayı devlet olarak algılarsak, kanun yapıcılar ve uygulayıcılar olarak alırsak, e, bir problem varsa üstüne alınması gereken kişiler o baba figüründe olan insanlar. Üstlerine alınması lazım. Ee, üstlerine alınmıyorlarsa da burada bizim sorumluluğumuz, tamam güzel bir benzetme ama çocuk olmadığımızı bilmek ve seviyesiz bir şekilde, asla seviyesiz bir şekilde olmadan bunu rica etmek, bunu talep etmek. Çünkü e, bu, bu bizim, e, tekrar söylüyorum belki sıkıcı gelecek ama bu bizim binlerce yıllık hakkımız. Huzur, sükunet, düzen.
Ee, demokrasi bizim binlerce yıllık hakkımız. Yine Kanuni Sultan Süleyman'ın bir e, lafı var. Mealen söyleyeceğim, çok net hatırlamıyorum ama kılıcın çözemediğini adalet çözer diyor. Bu kadar önemli. Ve e, Avrupa'yı yani dize getirmiş bir adamdan bahsediyoruz.
Ama şu anda da adaletin çözemediğinin maalesef artık biz kılıçları kuşanalım da çözelim diyoruz. İşte bu noktaya geldik.
Güzel söylediniz.
Uygulama eksikliğinden dolayı, zafiyetinden dolayı.
Evet, burada ben ben burada şunu hatırlatmak istiyorum. Anadolu, Anadolu. Buradan kadınlarımıza sesleneyim. Ee, bizler hem birey olarak çok güçlü Anadolu kadınlarıyız. Çok güçlü Anadolu anneleriyiz. Ve e, padişahlarımız, başbakanlarımız, cumhurbaşkanlarımız, askerlerimiz, polislerimiz, alparslanlarımız, yani sayamayacağım kadar aklıma gelmiyor şu an. Çok yiğit delikanlı erkeklerimiz var, Atatürk'ümüz. Çok yiğit delikanlı erkeklerimiz var ve çok yiğit delikanlı vicdanlı kadınlarımız var. Bence onlar bir yolunu biliyorlar. Onunla hep birlikte yükseleceğiz. Hep birlikte yükseleceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendi adıma ve eminim ki izleyicilerimiz de e, aynı şeyi hissettiler. Çok keyif aldığım bir sohbet oldu.
Ben de öyle.
Çok farklı bir bakış, e, çok farklı bir pencereden bakış oldu hukuka, hukukçuya. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sayın Doğanay Bengisu Ateş konuğumuz oldu. Hoşça kalın.